Merhabalar. Şimdi çıtanın duvara montajını göstereceğiz. Herhangi bir duvarı alıyoruz. Burada 50'ye 100 gibi hazırlanmış, köşeleri kesilmiş, hazır bekleyen çıtalarımız. EP-52 modelini takacağız. Öncelikle duvarı ortalama açısından duvarın enini bir ölçelim dilerseniz. Yaklaşık 236 santim geliyor. 118 gibi bir mesafeyi ölçüp duvarı ortalama açısından yapıyoruz. Simetriyi yakalayabilmek için. Normalde iki kişinin yapması gereken iş ama ben tek başıma yapmaya çalışacağım. Duvarın orta noktasını ölçtük. Bakıyoruz yüksekliğe göre yaklaşık bir 30 santim kartonpiyerin altından yapmayı planlıyorum ve ben enlemesine takacağım. Bu çerçeveyi enlemesine bir çerçeve olarak oluşturacağım. 30 santim mesafeyi işaretliyoruz. Bu işte başarı sağlamak için en önemli konu ölçüyü düzgün almak. Ne kadar düzgün ölçü alıp düzgün işaretleme yaparsak sonuçta o derece iyi olacaktır, başarılı olacaktır. Birkaç noktadan 30 santimi işaretleyelim. Evet, diğer tarafa doğru da işaretleyelim. Evet. 118 bir de üst noktadan alalım. Kaç aldık? Evet. Duvarımızın orta noktası yaklaşık olarak burası. Bu işte mantıklı olan çırpı ipi kullanmak. Şu şekilde piyasada satılan çırpı ipleri var. Bunlar işinizi bayağı kolaylaştırır ama iki kişiyle kullanmak gerekiyor. O yüzden ben çerçevede küçük olacağı için çırpı ipi kullanmayacağım. Yaklaşık olarak yeterlidir.
Ölçtüğümüz onların çizgisini çekiyorum. Bu şekilde burası da bizim orta noktamız. Pratik olması açısından ben çıtanın da orta noktasını işaretleyeceğim. Tam olarak duvarın orta noktasına rast getireceğim onu. Tam 99,5, 50.7 gibi. 49.7 işaretleyeyim. Yapıştırıcı olarak solvent içermeyen her türlü yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ben burada kendi üretimimiz olan akrilik esaslı yapıştırıcıyı kullanacağım. Kullanmadan önce çalkalamak gerekiyor. Süre beklerse ayrışabiliyor. Yapışma yüzeyine tabi biraz fazla oldu. İnce tabaka halinde sürüyorum. Çıtanın orta noktasına çizgiye rast getirecek şekilde taktık. Aynı şekilde küçük parçalara sürüyoruz. Dediğim gibi saten alçı, tutkal, sıcak, soğuk silikon her türlü yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ek yerlerine yapıştırıcı sürmeyi ihmal etmiyoruz.
İşte hafif olduğu için koyduğumuz şekilde kalıyor. Diğer parçaya sürüyorum. Yine ek yerine de bir miktar sürdükten sonra gördüğünüz şekilde yerine oturtuyoruz. Evet, elimize bulaşan kısmı da yapıştırıcının çıtamızın arkasına sürdük. Eldiven kullanmak lazım. Bizim tembelliğimize geldi. Eldiven takmadık. Çok fazla sürmenize gerek yok. İşte hafif gayet düzgün bir şekilde yapışacaktır. Yine ek yerlerine sürmeyi ihmal etmiyoruz. İnce ayarını da yaptıktan sonra çerçevemizi oluşturmuş olduk. Sünger yardımıyla yaparsanız daha iyi sonuç alırsınız. Ek yerlerindeki taşan kısımları düzeltmesini yapıyoruz. Hepsi bu kadar. Kuruduktan sonra boyamayı ihmal etmiyoruz. Belirttiğim gibi su bazlı her türlü boyayla boyanabilir. Kısa süre içinde Bu şekilde çerçeveler oluşturabilirsiniz. Değişik kombinasyonlar yapabilirsiniz. İçine daha küçük genişlikte çıtalarla, yanlara boyda, alta iki sıra. İnternette çok sayıda örnekleri var. Onları da inceleyerek dilediğiniz şekilde çalışmalar yapabilirsiniz.